Uy.
Aldım. Gördün mü?
Of. Atar atmaz.
Oo bayağı iyi. Aldım.
Güzel.
Alacağım, alacağım, alacağım. Hallet bunu alacağım.
Güzel boy.
Alacağım onu hallet.
Dur hemen bir dakika.
İstersen cetvelle ölçeceksen ölç.
Yok, gerek yok. Bak.
Şöyle çekiyorsun.
Yok, açık şey.
Tamam onu çöz, şeyi çıkart onu.
Heh.
<laughs> Ne dedim ben sana?
Yapıştırdın he. Hızlıdan.
Boşuna böyle yapmam ben alacağım.
Ryuji Çubi. Al bakalım şu yemini. Al şu balığını da.
Sen sal. Beni bekleme.
Çekelim mi fotoğraf?
Ha çekelim. Ver telefonu. Ya, alırım bir dakika daha şimdi.
Hadi bakalım. Güle güle.
Güzel. Oraya kaptırma bak alamaz.
Aldım. Perch. Kırılmış biri.
Gördün mü saldırıyor?
Ee,
Büyük kasna kalmadı. Toplamışlar ya. Çertmeleri çertmeleri.
sonra balık yok diye ağlarlar.
Aldı bıraktı.
Perch herhalde o saldıranlar ya.
Olabilir.
Alıp alıp bırakıyor, alıp bırakıyor. Aldı. Oho aldı.
Aldım. Hadi bakalım. Pörç herhalde.
Perch mü bilmiyorum.
Pörçe benziyor. He, ufak kefal. Güzel. Çok pis yutmuş ya.
Onu ince makas almayınca alamazsınız o.
Bunu sen çıkaracaksın abi.
Makasla al, bende makas yok. Önce bir tanesini çıkar. Ameliyat mı ediyorsun, ameliyat? He.
Hadi bakalım güzellik. Güle güle.
Güle güle. Adam ben nasıl tutuyor? Bak. Biraz daha yavaş al, biraz daha yavaş. Az daha yavaş.
Aha aldım.
Ha, güzel. Yavaş sardı mı? Gelir gerisi. Al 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 al. Çek. Kendini çek.
Bir ufak kefal. Ulan ama... Neyse. Gitti var. Çok kaygan la. <laughs> Tutulmuyor ki. Taşa sıkışmış.
Şöyle.
At da yaşasın ha. Ha, yok la ölmüş.
Yok lan, kanatları kımıldıyor.
Ee,
Bak bak. Kımıldıyor da biraz sersemleniyor.
aynen.
Bak orada.
Ne la? Aha. Hadi bakalım. Güzel.
Sen şey al.
Bugün ne alayım?
Şuradan şeyi al.
Bir dakika, bir saniye.
Güzel. Bana makasını ver. Benimki kalın biraz. <laughs>
Al.
Dur bana tut da göreyim. Uf, çok kötü yutmuş ya. Hmm. Sen bastır yukarı doğru. Çok kötü yutmuş ya.
Solungaca girmiş.
Dur. Bir dakika. Az kaldı. Tamam da benim işim.
Şunu dur gitme. Onu bir çıkarsana onu. Güzellik. Hadi seni salalım.
Çekecek misin fotoğraf?
Yok gerek yok. Salalım ben de.
Tamam, sar o zaman. Güle güle.
Evet dostlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.